Of, diş hekimlerinden nefret ediyorum. Görünüşe bakılırsa pek sorun yok. Biraz atıştırma zamanı. Hey, kurabiye ister misin? Peki, teşekkürler. Bu sinirlerime iyi gelecek. Ha, görünüşe bakılırsa bir ağzın içindeyim. <laughs> Biraz ortalığı karıştırmanın zamanı. Aa, dişim. Evet, buranın kesinlikle elden geçmesi gerekiyor. Harika mimar olmalıymışım. Seni aptal kurabiye. Oh, dişini acıttık demek. Buna üzüldüm. Sıradaki hasta. Bu en kötü günüm. Belki ben de yemesem iyi olacak.
Oh, harika kokuyorlar. Mükemmel. Bunlar bir erkek şaheseri. Hey, bir koku geliyor mu? Yok artık, şu keklere bak. Hadi yumulalım. <gasps> Oh, vay canına, harikaydılar. Bir tane mi kalmış? O benim. Hayatta olmaz, benim. Ver buraya. Hayır, sen ver esas. <laughs> Benim için kavga ediyorlar. Hey, bu aslında bayağı eğlenceli. <gasps> Bu ne ya? Keklerim. Hey, verin şunu bana. Buna nasıl cesaret edersiniz? O kek benim. Harika, mutlu musun? İkimiz de alamadık. Hata sendeydi. Tamam, kayda hazırım. Selam millet. Süt ve balık meydan okumasını deniyorum. Ah, pekala, hadi bakalım. Önce balık. Amanın, ay, bana hiç bu kadar kötü davranılmamıştı. Bir dakika, ben neredeyim? Şimdi sıra sütte. Evet, başardım. Aa, kim var orada? Ne yapıyorsun sen? Ha? Sen de kimsin? Pardon ama önce ben gelmiştim. Hey, itip kalkmayı kes. Git buradan. Ah, olamaz midem. Oh, sanırım midem bulanıyor. Ah, sanırım bir süre burada olacağım. Neyse ki bir sürü tuvalet kağıdı stoklamıştım. Öf, bu uzun saçlar da çok sinir bozucu.
Oh, daha çok sıcak hava geliyor. Tamam, bu kadarı yeterli. Yeter dedim. Ah, aman tanrım. Ah, şu saçlara bak. Şu dolaşan yerleri de açayım. Oh, amma da dolanmış. Ah, bu kadar zor olmak zorunda mısın? Saçlarını böyle yapmalısın. Oh, çeksene şu elini. Eski pürüzsüz saçlarımı geri istiyorum. Ah, amanın saçıma takılıp kalmış. Sen de bana bir hatıra olsun. Ah, biraz iğrenç sanki değil mi? Ver şunu. Şimdi fırça tekrar temiz oldu. Saçların gerçekten çok güzel Eni, evet. Yardımın için teşekkürler fırça. Gideyim de saçlarımla hava atayım. Oh. Tüh, mahvettim. Oh, neyse bari her tarafını yapayım. Oh ya, burayı da mahvettim. Şekerim, hadi ama ver şunları bana. Ben şimdi hallederim. İşte bu, çok vahşi. Aa, çok merak ettim. Aa, bu çok fazla olmamış mı? Ne? Bunlar çok uzun. Fazla uzun kirpik diye bir şey yoktur. Ah, bilemiyorum, emin misin? Tabii ki eminim. İyi günler. Ah, rimelimi tazelesem iyi olacak. Uzun oldukları için yapması çok kolay. Pekala, artık bunu yapmaya hazırım. Buyurun, içeri girebilirsiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Aa, burada olduğum için çok mutluyum. Aman tanrım, bu rüzgar da nereden çıktı? Aa, olamaz, çok üzgünüm. Bu bir kazaydı. Oh, işte yine oldu. Ah, bu bir felaketti. Sen hemen ofisimden çık. Ah, tamam, nasıl isterseniz yolumu bulmaya çalışayım bari. Ah, bu ne saçmalık böyle? Bebek avokado çok tatlı. Hayır, bebek kabak istemiyorum. Ah, ne? Uyan, kalkma vakti. Ah, sessiz ol. Peki, iyi uykular. Oo, bu sefer marakas kullanacağım. Hey, sana diyorum uyanma vakti diyorum. Ah, dur, uyanmaya çalışıyorum. Ah, hadi bakalım, güne başlama vakti. Ah, şaka mı yapıyorsun?
Sonunda yataktan çıkabildin mi? Alarmlardan nefret ediyorum. Ne? Bu bildirimler de ne? Bunları bir kontrol etmen lazım. Ah, çok fazla bildirim var. Pekala, hızlıca bakacağım. <laughs> Gıdıklandım. <laughs> Ah, bu video çok komik. Vay canına, bu oyunda çok iyisin. Seni gördüğüme sevindim. Hey hey, saate bak. Saat kaç olmuş, yok artık. Ah, beni öylece terk etti. Ah, çok geç kaldım. Ah, olamaz, telefonumun şarjı bitmiş. Ah, bu kötü oldu. Neyse ki şarj aletim var. Telefonu biraz canlandıralım. Oo. Ah, pekala çocuklar, telefonlarınızı topladım. Ah, en iyisi telefonumu saklayayım. Herkes telefonunu verdi mi? Şş, telefon, sessiz ol. Dur, senin yüzünden yakalanacağım. Pekala, umarım hepiniz sınava hazırlanmışsınızdır. Ah, tamam, bakmıyor. Telefonumu kullanabilirim. Bu sınavdan tam puan alacağım. Ah, bu çok eğlenceli. Hey, üçüncü sorunun cevabı bu. Diğer kopyalara da bakmam lazım. <laughs> Dur, gıdıklanıyorum. Şşş, yakalanmak istemiyorum. Ah, hala güvendeyim. Hey millet, herkes bana baksın. Oha! Olamaz. Sessiz ol. Hayır, hayır, hayır. Telefon. Birileri kopya çekiyor. Derhal o telefonu buraya getir. Aa, tamam. Uf, peki işte burada. Şimdi sırana dön. Hey, kusura bakma. Kendime hakim olamıyorum.